Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bahadır. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere Hypixel'deyiz ve Hypixel'de ne mi yapıyoruz? Bugün arkadaşlar çılgın ve bir o kadar da eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün zaten videonun başında görmüş olduğunuz üzere üçlü T N T zıplaması yapacağız ve efsane olacak rakiplerimizin hepsini eleyeceğiz teker teker. <laughs> Bazen düşeceğiz, bazen başaracağız. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videomuza geçelim.
Arif deli oğlum bu.
Evet gençler, ilk partta beraberiz. Videonun başında hatırlatıyorum. Kanala abone değilseniz abone olup videoda like, yorum atmayı unutmayın. Çünkü çok çılgın ve de çok zor bir video arkadaşlar. Emek gerektiriyor yani. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Ee, yani bir anda aklıma geldi böyle, ulan bu T N T adamı zıplatıyor. Peki iki T N T de adamı zıplatıyor. Peki üç tane T N T adamı ne yapar dedim abi. Aklıma böyle bir fikir geldi ve e, bunun videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu video güzel bir like sayısı gelirse de böyle daha fazla eğlenceli Bedwars videoları gelecektir arkadaşlar. Şimdi üç tane T N T ihtiyacımız var. Bu yüzden de on iki tane altına ihtiyacımız var. Ee, ilk başta kazma küreğimi almak istiyorum. Çünkü lazım olacak bana. Ben on iki tane altın biriktirene kadar adamlar büyük ihtimal gelişmiş olur diye düşünüyorum. Hatta iki tane e, bak kırmızı mesela ortaya gitti abi. Ben onun yolunu kullanarak hızlı bir şekilde şimdi şey yapabilirim. E, iki tane T N T'mi alacağım. Bloklarımı da alacağım. Ve biraz daha bekleyeceğim. Çünkü yani dört tane daha altına ihtiyacım var. Yatağımı da kaplamaya gerek var mı? Yok, zaten e, yol çekmeyeceğim kendi adamdan herhangi bir şekilde kendi adama. Diyecek ki ulan bu adam nasıl adaya değil ki. Aha, adam bize geliyor abi. Bu adama bize gelmeseydi güzel olacaktı. Şimdi bunları böyle koyduk güzel bir şekilde. Gel kardeş. Gel bakalım. Kılıcımı da almak istiyorum. Tamamdır. Hatta T N T'lerimi de bırakayım. Belki ölürüm falan. Sıkıntı olmasın. Nereye babacık, nereye? Tamamdır. Bu arkadaşı da attık güzel bir şekilde. Bir tanecik daha altın istiyorum senden. Bir tane daha. Haydi bakalım. Hadi. Hadi ulan kafamız şuna çarpmasın şimdi ya. Öyle bir şey olabilir abi. Vallahi şu an güvenmedim pek ama başlıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Nereden? Şuradan yapabiliriz aslında. Böyle miydi? Aynen böyleydi tam olarak. Ee, şimdi nereye koyacağım? Buraya koyacağım, buraya koyacağım, buraya koyacağım. Şöyle yapmak istiyorum. Geliyor arkadaş.
Wow!
Lan nasıl oldu bu? Gel kardeşim. Gel kardeşim. Hoppa. Seni de güzel bir şekilde öldürdük. Fakat benim buradan uzaklaşmam gerekiyor derken e hop. Oh, atladık arkadaşlar, atladık.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Arkadaşlar bu sefer başarıyoruz. Az önce başaramadık abi. <laughs> Vallahi bu map'te bayağı iyi aslında bu şey için. Ee, buradan oraya zıplayarak giderim abi. Hem adama da yol olmaz. Hatta ben yatağımı şöyle usulünden bir kapatayım değil mi arkadaşlar? Yani usulünden de olsa bir kapatmak lazım yatağı. Gerçi ben T N T jump yaparken zaten kırılacak <laughs> o yatak. Tamam. Bir tanecik altın istiyorum senden oyun. Şöyle demirlerimi de şöyle bırakmak istiyorum. Tamamdır. Al. Lan. Heh. Tamamdır. Şimdi aldık. Bırak demirlerimi. Bayağı setmet de çektim yani. Kılıç mılıç da çektim arkadaşlar. Yanlış anlamayın da yani. Şimdi aldık böyle. Burayı kırdık. Hmm, buraya, buraya. Tam yatağımı patlatacağız ama yapacak bir şey yok.
Adeta atlamadım, uçtum uçtum ya.
Oba! Başardık arkadaşlar. Woo! Bekle beni siyah, bekle. Geliyorum. Baban geliyor. Hadi siyah yokken yatağını kırmamız var. Allah'ım lütfen düşmeyeyim. Aha. Ne haber kardeşim?
Bu adam ne böyle ya, bu ne ya?
Düş. Düş hadi atlasana. Eh kırdık. Elim ayağım titriyor. Ne oldu lan? Ne oldu serseri? Ah, yarım kalp arkadaşlar. Sonunda başardık. Aqua White kaldı. Bir de ben kaldım. Benim adama yatak yok. Hemen şöyle üç tane T N T'mi alıyorum. Ulan bir yapılım olsaydı güzel olurdu. Ve şöyle de geri kalanını alev topu almak istiyorum. Vay abi çok eğlenceliydi ya arkadaşlar, nasıl yaptık? Efsaneydi. Şuradan baksanıza adama yol bile yok ya, tam açık duruyor, oradan zıpladım. Oh efsaneydi vallahi. Kim kaldı şimdi? Aqua kaldı, White kaldı. Tamamdır. Zaten çoğu ortada, yanlış görmüyorsam. Kılıcımı güçlendireceğim. Ee, bir tane Golden Apple yiyeceğim ve gideceğim. Oo, çok çok efsaneviydi abi. M L G gibi hareket vallahi ya. Vallahi siz de denemek istiyorsanız SonOyuncu'da Craft Rise'da falan çalışmıyor arkadaşlar. Boşuna denemeyin. İlk başta oralarda çekecektim. Sonra denedim, olmadı. Şimdi pembe burada arkadaşlar. Bizim aa, White ya da Aqua'ya gitmemiz lazım. İnşallah ortaya yolu yoktur birisinin ki onlara bir zıplama yaparım ki efsanevi bir hello motherfucker <laughs> diye girerim böyle adalarına. Aha, kim kırıldı? White kırıldı. Peki benim Aqua'ya gitmem yok mu? Var abi bu arada.
Peki Aqua'ya uçuş operasyonu yapmamız yok mu arkadaşlar? Var o da. Aqua'nın base'i şurada. Tamam. Hop. Abi. Buradan buraya uçabilir miyiz? Gerçi böyle ol- bakayım. Buraya buraya tamam oluyor işte. Hazır mısınız arkadaşlar? Buraya dur. Aa, yanlış oldu. Hayır! Arkadaşlar bu adamla bu işi erkek erkeğe bitireceğiz. Vallahi ben T N T Jumping görevimi yaptım arkadaşlar. Şimdi onun gidip içinden geçeceğim vallahi. Hızlı bir şekilde yolumu yapıyorum ve gidip o adamı kırıyorum. Dedim ki hadi bir hareket yapayım, bir havalı olsun, bir girişimiz olsun. Her delikanlının bir girişi vardır değil mi yani? Şimdi ee, onun adasına gideceğim ve direkt onu kıracağım. Bayağı bir oyalandım aslında. Şu an onun yatağı çoktan kırılmıştı ben T N T Jumping yapmasaydım. Ee, ama dedim ki ben dedim ki hareketli girişimiz olsun dedim yani, anladınız mı arkadaşlar? Gel kardeşim, bu arada sen ne yapıyorsun burada, terbiyesiz herif. Oha! Hop, seni böyle keserler kardeşim. White'ı da eledik güzel bir şekilde. Adam nerede bu arada? Adam orada. Güzel kardeşim. Devam et, devam et, hiç sıkıntı yok. Devam et kardeşim, hiç sıkıntı yok. Sen keyfine bak. Biz sadece senin yatağını kırıp geri geleceğiz. Ki adam benden bayağı bir güçlü bu arada. Adamın yolunu falan da patlatmışız <laughs> anlamadan. Bayağı iyi o adam. Tamam, adamın yatağını kırdık. O da bizi kırsın. Böylelikle güzel bir şekilde V S atabiliriz arkadaşlar. O bayağı da elmasım da varmış. Şöyle geliştirdim. Hızlı vurma. Hızlı vurma neydi lan? Aa, yanlış şeyi açtım. Neyse. Şuradan iki tane değil de bir tane kılıcımı güçlendireyim. Aa. Aa, bir tane daha şeye ihtiyacım var. Kırsın o beni. Void mi? Hah, atlıyorum kardeşim. Atladım bak şu anda. Ee, şu anda atladım. Tamamdır. Ee, hemen gidip bu arkadaşımıza V S atmanın vakti geldi. Erkek erkeğe gel lan. Abi keşke üç tane T N T'm olsaydı, kaçış operasyonu falan yapardık belki. Hmm. Abi bu arkadaşı havalı bir şekilde kesmemiz yok mu? Bence var. Kırdı yatağımızı. O bizim aşağı atlamamızı bekledi. Neden bekledi? Çünkü hani aşağı atladığımız gibi yatağımızı kıracaktı. Biz de direkt elenecektik. Arkadaş bizim base'imizde. Tamamdır. Belki de görünmezlik işte, bilmiyorum yani. Fazla da yaklaşmak istemiyorum aslında. Ha, adam buradaymış ya lan. Gel kardeşim.
Aa! Oh! Eyvallah kardeşim, düşüyordum aşağı, kurtardın beni vallahi. Gel bakalım. Gel. Gel lan. Gel. Öyle bir anda dönerler kardeşim. Sen kimsin lan? Hadi bay bay köyüne cici kardeşim. Hadi bay bay. Her neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. <laughs> Sonuçta başardık yani. Bir tane oyunu kazandık arkadaşlar. Daha fazla böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Like, yorum atabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Siz yapmanız gerekeni benden daha iyi biliyorsunuz zaten. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.